Selam arkadaşlar, hepsibirarada kanalına hoş geldiniz. Ben Soner. Hangi videoyla beraberiz arkadaşlar? Evet, PlayStation 3 CFW kırma rehberi videosuyla beraberiz. Sonunda PlayStation 3'lerde CFW kırma yöntemini anlatacağım. Size o kadar dedim bana gönderin makinenizi diye. Kimse göndermedi. Getirin çekeriz dedim. Sağ olsun iş yerinde arkadaşım Ali kendi makinesini bana verdi. Burada da benim makineyi kır, içine birkaç oyun at falan hesabı. CFW ile kırılabilen bir makine verdi arkadaşlar. CFW yöntemiyle şöyle. Gördüğünüz gibi dana gibi bir şey slim makine. <laughs> Ben süper slim alışık olduğum için biraz şey geldi bana, hani ağır gibi geldi. Ben şu alt tarafına bir bakayım. Şurada arkadaşlar, bakın şu bölümde, oradan göremezsiniz de sadece yerini gösteriyorum. Yani o bölümde bazı PlayStation'larda da arka tarafında oluyor. Model numarası yazıyor. Bunun model numarası 2504. Şimdi CFW kırma yönteminde niye ihtiyacımız olacak? Hangi PlayStation 3'ler CFW yöntemiyle kırılır? İşte avantajları falan neler? Onlardan bahsedeyim. Arkadaşlar CFW kırma yöntemi HEN'den farklı. Tamam yine Package Manager klasörü falan geliyor ama ana ekranınızı hatırlarsanız hani Enable şeyi vardı. Logosu vardı ya, o olmuyor. Mesela oyuna gireceksiniz değil mi? Direkt giriyorsunuz. Mesela Package Manager'a girip direkt kuracağınız bir şeyi kurabiliyorsunuz. Herhangi bir şey aktif etmenize gerek yok. Ondan sonra şeyi söyleyebilirim. Diyelim ki CC Up veyahut da FSM gibi hani bazı riskli programlar vardı. HEN'le kurulamayan. HEN kurmada ben ilk başlarda anlatmıştım ya size. Demiştim bunları HEN'le kırılmış makineleri kurmayın, makine sıkıntı yapar diye. CFW ile kırılmış makinelerde onları kurabiliyorsunuz. Daha fazla program kurma şansınız var. İşte mesela oyun mağazası falan kurulabiliyorsunuz zaten. PKGI gibi. Hangi PlayStation 3 kasaları ve modelleri bu kırma yöntemine uygun arkadaşlar? PlayStation 3 FAT kasa hepsi. Arkasındaki modele bakmaksızın arkadaşlar hepsi kırılıyor. O aklınıza bulunsun. Slim kasaların da model numaralarına göre değişebiliyor. Yani 2000'li, 2100'lü, 2500'lü modeller. Mesela bu ne demiştim? 2504A. Ki zaten kırma ileride yöntemine geçtiğimde orada gösterecek zaten. Uyumlu diye böyle tik işareti çıkacak. Yani 2000, 2100, 2500'lü modeller kırılabiliyor. Ama bakın dikkat edin, 3000'li. Mesela çevirdiniz baktınız PlayStation 3'ün arkasına. Örnek veriyorum, yazıyor ki 3005A. Hayır. O zaman onu CFW ile kırmıyorsunuz arkadaşlar. Onu HEN'le kırıyorsunuz. Süper slim kasalar. Hiçbirisi arkadaşlar bu yöntemle olmuyor. Dediğim gibi arkadaşlar aklınızda iyi bir şekilde bulunsun bu. Süper slim makinesi olanlar videoyu bilgilendirme amaçlı izleyebilirler ama süper slim makinesi olanlar direkt HEN yöntemiyle kırsınlar. Şimdi ne ihtiyacımız olacak bunun için? Ne yapacağız? Önceki videomuzda olduğu gibi bir tane arkadaşlar flash belleğe ihtiyacınız olacak. Ben de her zamanki gibi şöyle <laughs> SanDisk 70 yıllık flash bellek. 16 GB arkadaşlar bu. 1 GB olması yeterli, en az 1 GB. Şimdi bunu bilgisayara bir takayım şöyle.
Tamam. Böyle önce bir kapatıp göstereyim bir dakika. Flash bellek arkadaşlar gördüğünüz gibi aşağıda hepsibirarada diye. Üzerinde sağ tıklayıp özellikler yapalım. Şurada şu biçim şey dosyalama sistemi var arkadaşlar, dosya sistemi. Burada bu FAT32 olması gerekiyor. FAT32 değilse PlayStation 3 bunu tanımaz. Bunu bilmeyenler için tekrar söylüyorum. Eğer FAT32 değilse mesela NTFS ise şuradan biçimlendire basarsınız. Bakın şu alt tarafta FAT32 var. Orayı seçersiniz. Sonra hızlı biçimlendir de tıklayın, başlata bastığınızda FAT32 formatlı yapıyor. Tamam, bu FAT32 formatlı, bir sıkıntı yok. Giriyorum flash belleğin içine. Şöyle sol tarafa bir dakika bunu aşağı çekeyim. Şöyle aşağıda kalsın. Şimdi arkadaşlar size böyle bir tane RAR dosyası vereceğim. Bunu RAR programıyla şöyle klasöre çıkart yapın. PS3 CFW ya da PS3 CFW klasörü tıklıyoruz içine. Bakın şöyle bir içinde klasör olacak, PS3 klasörü. Bir tane Multiman dosyası olacak. Bir tane de Rebug Tools Toolbox şey olacak. PKG dosyası olacak arkadaşlar. Yani 3 tane. Bize en önemli olan şu kırmak için gerekli. Bakın içine gireyim. Bu update ps3 update.pub. Bunu öncelikle şöyle kopyalayayım. Flash belleğin arkadaşlar içine gelin. Burada bakın flash belleğin içine. Ana dizin kısmını herhangi bir klasörün içine değil. Zaten bu klasörler içinde buraya yapıştıracağız. Tamam. Şimdi bir de arkadaşlar Multiman'la Rebug Toolbox'ı da alacağım. Şöyle ikisini alıyorum. Kopyalıyorum. Tamam. Gel flash belleğin içine bakalım. Yapıştıralım. Şimdi mantığını da anlatayım size. Öncelikle arkadaşlar PlayStation 3'ün flash memory yani flash hafızası var bu PlayStation 3'lerde. Bunu flash hafızasını arkadaşlar böyle bir yama yapacağız. Xbox sitesinden. Ondan sonra da arkadaşlar direkt bakın bu PS3 update yazıyor. Yani bu güncelleme dosyası üzerinden de kırma işlemini tamamlıyoruz. Yani ilk önce kırma işlemini hazır hale getiriyoruz. Ondan sonra bu güncelleme dosyasıyla da CFW'yi kuruyoruz. Şu anda bilgisayarda işim bitti. Flash belleği şu sağ taraftan çıkaralım. Güvenli çıkaralım. Tamam, şimdi artık bilgisayarda işimiz bitti arkadaşlar. Geçelim PlayStation 3'e bakalım kırma yöntemi nasıl oluyormuş.
Arkadaşlar PlayStation 3'ümüzü açtık. Flash belleği PlayStation 3'ün arkadaşlar sağ tarafındaki USB girişine koyun. PlayStation 3 FAT kasalarda dörtlü giriş oluyor. Yine en sağ taraftaki yere koyun. Yani CD sürücüsüne yakın olan yere koyuyorsunuz. Buradan şimdi gördüğünüz gibi Ali'nin PSN hesabı çıkmış. Hemen şöyle sağ tarafa gelelim. Bakın burada hesap yönetimi var. X'e basalım onda. Sistem etkinleştirme, PS3 sistemi, oyun, sistemi etkinleştir. Tamam, öncelikle sistemi etkinleştirdik arkadaşlar. Dediğim gibi flash belleğinizi takmayı unutmayın. FAT32 formatlı olması da önemli. O verdiğim dosyalar içine atıyorsunuz. Ayarlar bölümünden hemen şeye bakalım. İnternete bu arada arkadaşlar bağlı olması gerekecek PlayStation 3'ünüzün. Gördüğünüz gibi bağlantı etkin. Test yapmama gerek yok zaten bağlantı yapıldı. Şeye bakalım.
Sistem ayarlarına bakalım. En aşağı gelelim. 4.82'den 4.86'ya kadar arkadaşlar destekliyor ama şimdi siz arkadaşlar online oyun oynamak falan isteyeceğiniz için 4.86'ya güncelleyin öncelikle PlayStation 3'ünüzü direkt sistem üzerinden. Ondan sonra bu kırma işlemini yapın derim. Evet, Ali zaten güncellemiş. Ali'cim aferin yavrum, 4.86 güncellemişsin. Burada başka ekstra diyeceğim şey ne var size? Tarih ayarları. Bu da arkadaşlar direkt güncel olsun. İnternet üzerinden böyle bunu ayarla yapın. Güncel yani güncel şu anki tarih olsun. Ekim'in 21'i. Artık bunu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Tamam, şimdi PlayStation 3'ü hazır hale getirdik. Gelelim şimdi internet tarayıcısına. X'e basıyoruz. Üçgene basalım burada arkadaşlar. Burada araçlar kısmında bakın JavaScript var, gördünüz mü? Burası açık olacak, unutmayın. Buraya açık olacak. Ondan sonra çerezleri sil yapacağım. Bir daha üçgene basacağım. Araçlardan geçmişi sil yapacağım, arama geçmişini. Bir daha araçlara basıyorum. Ön belleği siliyorum. Tekrar basıyorum araçlar arkadaşlar. Kimlik doğrulama bilgisini de sil yapıyorum. Tamamdır. Şimdi bir kere çıkacağım burada daire tuşuyla. Tazelensin. Bir daha girelim. Şimdi kırma sitesine girelim. Start'a bastım. Siliyorum burayı. Buraya arkadaşlar bakın şunu yazıyorsunuz. ps3exploit.com. Bakın bazı arkadaşlar ps3 e exploit yazıyor. Bazıları ps3 exploit D ile yazıyor. Bakın arkadaşlar tam düzgün yazın şunu. Bana sonra soranlar oluyor işte hani abi yanlış siteye atıyor diye. Yanlış siteye atmıyor, siz yanlış yazıyorsunuz. Start'a bastım. Evet, siteye girdi. Hemen şöyle yakınlaştırma yapalım. Bakın burada da zaten açıklamasını gösteriyor bakın. CFW uyumlular için 4.86'yı öneriyormuş. HEN kırması için de 4.86 HFW'yi öneriyormuş. Biz zaten bakın 4.86 bizim orijinal güncel. Herhangi bir şey orijinal güncellemesi yapılmış. Herhangi bir ekstra bir şey yapmaya gerek yok. Şurada gördüğünüz gibi PS3 HEN şeyi vardı, sekmesi. Burayla işimiz yok. Biz arkadaşlar Burgerville olması lazım ya da BG Toolset diyelim buna. Buradan Main Site yazıyor. Buraya basıyorsunuz. Bekleyelim. Evet, makineden arkadaşlar bip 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 diye bir ses geldi. Korkmayın, bir şey olmuyor. Şöyle yakınlaştırıp göstereyim R3 ile. Bakın burada Flash Memory Manager var arkadaşlar. Gördünüz mü? Şurası. Buraya basıyorsunuz.
Bakın CFW Compatible PS3 yazıyor. Gördünüz mü? Bakın yanında yeşil işaret çıktı. Tik işareti. Burada mesela benim Super Slim PlayStation 3'te bunu denediğimde burada kırmızı vardı. Hatta bu sayfada dondu. O yüzden sakın PlayStation 3 Super Slim varsa denemeyin. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi CFW Compatible PS3 yazıyor. Gördünüz mü? Burada bakın yeşil tik olmuş. Ben bunu PlayStation 3 Super Slim'de denedim. Direkt kırmızı çarpı işareti gösterdi. O yüzden sakın o model kasalarda denemeyin. İlk önce şimdi flash memory'nin üzerine geliyorsunuz şurada. Bakın flash memory var ya. Burada gelip X'e basın. Burada bakın Save Flash Memory Backup diyor. Öncelikle bunu öneririm. Flash belleğimizin için arkadaşlar bu şey açacak. Yani bizim PlayStation 3'ün flash hafızasının yedeğini açacak. Hani her ihtimalle karşın kalsın. X'e basıyoruz. Bakın burada neyi seçeceğiz? USB 00 seçiyoruz gördüğünüz gibi bakın. USB 00 seçelim. Evet, save yapalım. Şöyle uzaklaştırayım ya. Biraz yakınlaştırırım zaten ekranda. Çünkü çok yakın oldu bu sefer de. Bakın USB 00 seçtim gördüğünüz gibi. Save arkadaşlar basıyorum. Şu anda o bizim flash hafızasının yedeğini flash belleğin içine atacak. Onu da ekranda gösteririm nasıl. Küçük bir dosya, hex dosyası olması lazımdı. Evet, tamam. Buradan arkadaşlar direkt close yapıyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi yedekleme yaptıktan sonra şurada bakın en aşağı tarafta flash memory kısmı var. Burada şunu yapın. Şurada sıkıntı olabiliyormuş. Ben sitesini okudum. Load patch via HTTPS diyor. Yani yamayı direkt internet üzerinden indirip flash hafızamıza patates yapacağız. Yani hackleme yapacağız. Basıyoruz buna. Şöyle uzaklaştırayım. Bu arkadaşlar biraz sürebilir burada. Hemen böyle hani olmuyor abi falan demeyin. Burada beklemeniz lazım birazcık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an başladı. Yaklaşık böyle 1,5-2 dakika bekletiyor sizi. Diğer o normalde download patch file yani flash belleğinize indirip kurma da yapabilirsiniz. Ama onda sıkıntı olabiliyormuş. Ben de araştırdım biraz. Bu daha iyi, yani internet üzerinden indirmesi daha iyi. Yüklesin bakalım İnternet üzerinden yamasını. Tamamdır. Direkt şu anda close'a basıyorum. Sonra arkadaşlar oraya tekrar tıklayacağım. Şuraya bakın. Flash hafızasına tekrar tıklayacağım. Bakın orada ne diyor? Load patch from file. En aşağıda apply loaded patch. Yani yüklediğiniz yamayı uygulayın. Basalım X'e. Burada herhangi bir elektrik kesintisi falan arkadaşlar olmaması lazım. Yani size şey söylüyor. Yani bu riski kabul ediyor musunuz diyor. Zaten bizimki uyumlu olduğu için direkt burada evet'e basıyorum. Ve hiçbir şekilde arkadaşlar ne PlayStation kolunuzun tuşuna ne PlayStation kendi tuşuna falan hiçbir şeye basmıyorsunuz. Kurulum yapana kadar bekleyeceksiniz burada.
Oradaki bakın üstte o dönen loading işareti var ya. O yaptıktan sonra yamayı yapacak. Yamayı yaptıktan sonra da kırılmaya hazır hale gelecek arkadaşlar makine. Burada da dediğim gibi biraz zaman alır. Öyle hemen acele etmeyin. HEN gibi biraz daha basit değil arkadaşlar bu. Evet, bu kupa alma sesi geldiğinde bakın sağ üst tarafta da yeşil bir şekilde yandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne diyor? Tekrar PlayStation 3'ünüzü başlatabilirsiniz diyor. Close'a basalım. Daireye çıkıyorum. Tamam arkadaşlar. Şimdi PlayStation 3'ü buradan bir kapatacağım. Tekrar açacağım. Evet. Bu orijinal logoyu son göreceğimiz herhalde. <laughs> Arkadaşlar yama başarılı bir şekilde oldu. Ama şu an tam kırıldı mı değil. Tekrar girelim kullanıcıya. Ali makineni haşat ediyorum oğlum. <laughs> Bakalım. Bakın gördüğünüz gibi klasör gelmemiş. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Hani size update güncelleme vermiştim ya, onu kuracağız. Sistem güncellemeye basıyoruz. Depolama ortamından güncelle yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi 4.86.1 Debug Lead. Basalım. Onu kursun. Veyahut da burada sıkıntı alırsanız eğer, yani bir hata alırsanız kurmada şöyle ileri yapalım. Kabul et. Başlat. Burada eğer kurulumda hata alırsanız güvenli modda PlayStation 3'ü açın arkadaşlar. Biliyorsunuz hani PlayStation 3'ün tuşuna basıp tutuyorduk da siyah ekranda güvenli modda açılıyor ya. Bilmeyen varsa 4.85 kırma videomda onu yapmıştım ben. Oradan bakabilirsiniz. Hata alırsanız dediğim gibi güvenli modda yapın. Şu an hata almıyoruz. Umarım da almayız. Evet, güncelleme devam ediyor yine. Kuruyor burada. Arkadaşlar bu kırma yöntemlerinde işte yazılımsal olduğu için herhangi bir işte E3 flasher'ı ya da hani yok makineye çip takma gibi şeyler yok. Direkt gördüğünüz gibi yazılım üzerinden işte flash belleğe güncelleme atıyoruz. O şekilde kurabiliyoruz. PlayStation 4'te de yine rehber videosunda onu göstermiştim Chrome rehberinde. O daha da basit. Ama hani PlayStation 1'de hatırlıyorum eskiden, bir de PlayStation 2'de. Ki gerçi 2'de yazılımsal olarak kırılıyor artık da. Önceden PlayStation 1 ve PlayStation 2 kullanırken onlarda şey vardı. Çip taktırıyorduk. Mod çip. O şekilde oynuyorduk. Öğrenci adamdık yani. Çok paramız yoktu. Ne yapalım yani. O şekilde çip taktırarak oynuyorduk. Ki çoğunuz da öyle yapmışsınızdır yani. Tekrar reset attı. <laughs> Ne oldu? Rebug olmuş orası. PlayStation 3 logosu gitti. Ali, PlayStation 3 logon gitti yavrum. <laughs> Evet, yama işlemini yaptık. Güncelleme de yaptık. Bakalım oyun kolu simgesinin orada neler var. Ta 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 ta. Package Manager ve Epon PS3 Game klasörü geldi. Zaten bunun olması arkadaşlar yetiyor. Gördüğünüz gibi CFW ile kırma yöntemi bu şekilde. HEN Enable logosunu görmüyorsunuz. Mesela bunda bakın şimdi Multiman'ı kuracağım. Bakın ne HEN Enable yapmaya gerek var ne de herhangi bir şey. Multiman 4.85.1'i basalım, kuralım.
Ha tabii ki bu arada Henle kırma yöntemi de çok güzel bir yöntem. Tüm PlayStation 3'ler oluyor. Mesela işte Super Slim'di benimki. Daha önceden Han yöntemiyle kırıyorduk. O zaman daha gıcıktı. Henle kırılabiliyor. Evet, Multiman geldi. Bir de sana şey kuralım Ali'cim. Toolbox'ını kuralım bu Rebug'ın. Bu hangi 2.3.4 iki tane var. Kuralım şu an baştakini. Tamam, bu videoda kurmayacağım ama sana bir iyilik daha yapacağım. Bir de oyun mağazasını da sana kuracağım. Sen direkt istediğin oyunu oradan kurabilirsin. Aliko. PKGI mağazasını kurarım. Onu burada göstermeyeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi CFW kırma yöntemi bu şekilde. Package Manager geldi. Multiman da geldi. Hatta Multiman'ın içine girip o gelen uyarıları evet evet diyorduk ya, onları da kurayım da hazır gene adam oyunlarını kursun oradan. Standart temayı uyguluyor. Herhangi bir uyarı şey gelmedi. Onu direkt kuruyor galiba. Şarkıya bak Allah'ım yarabbim ya. Tamam. Kurulum işlemi. Çıkalım arkadaşlar daire tuşuyla. Eğer FAT bir PlayStation 3'ünüz varsa kesinlikle CFW kurun derim. Slim kasada işte bu dediğim bazı modeller vardı ya, işte 2100, 2000, 2500. Onlarda da bunu arkadaşlar öneririm size. Eğer makinenizi kırmadıysanız daha güzel. Bu arada bakın içinde oyun falan vardı. Oyunlarda silinmiyor. Aklınızda bulunsun. Buradan gene şeye bir bakayım. Sistem ayarlarına geleyim. Sistem bilgileri. Bakın gördüğünüz gibi gene 4.86. Tabii o şeyi göstermez. Rebug, yani CFW kırma olduğunu göstermez. Bu şekilde arkadaşlar CFW ile makinenizi kırabiliyorsunuz. Bir önceki videomun sonunda şey demiştim ben PlayStation 3 kırmada. İşte arkadaşlar yapamazsınız edemezsiniz bana gönderin diye. <laughs> O sözümü geri alıyorum. Hiç kimse arkadaşlar cebinden 5 kuruş çıkmasını istemiyorum ki zaten bugüne kadar kimse de makinesi göndermedi. Arkadaşım hariç. Bedava bir şekilde yapın. Zaten elimden gelen her şeyi anlattım. Siz de şimdi ne yapacaksınız bize? Biz bakın bu kadar ücretsiz bir şekilde anlatıyoruz. O zaman bize arkadaşlar abone olup videolarımıza beğeni atarsanız, bir de yorum atarsanız işte o zaman süper olur. Böyle yapmazsanız bakın beni üzüyorsunuz. Çünkü o kadar anlatıyoruz ediyoruz arkadaşlar. Bir 10.000 abone bile olamadık. Hadi sizin yardımlarınızla aboneliklerimizi arttıralım. Güzel bir şekilde herkese ulaşalım. Yeni videolarda görüşelim o zaman. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bay bay.